Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda nikel kadmiyum pilleri çıkartıp lityum iyon pillere dönüştürmüştük bataryayı. 14.4 voltluk batarya 16.8 volta kadar çıkmıştı. Bunun yapım videosu kanalımda bulabilirsiniz. Ayrıca şimdiki ekranda çıkan linke tıklayıp da o videoya ulaşabilirsiniz. Nasıl yapıldığıyla alakalı video. Şimdi biz bu videoda 16.8 voltu şarj edecek şarj aletinin içinde bir takım değişiklikler yapacağız. Çünkü bu 14.4 voltu şarj edecek özellikle şu anda. Biz bunu 16.8 voltu şarj edebilecek bir yapıya getireceğiz. Başlayalım bakalım. Şuradan ben bağlantılarını sökeceğim ve şu devre bize lazım olmayacak. Sadece şu ayaklarımız bize lazım olacak. Bir de şu diyotlar lazım olacak. Şimdi arkadaşlar bunun çıkışını ben bu devre değil de başka bir devre tasarlayıp oraya vereceğim. O kısmı da şöyle bilgisayarda çizdiğim şekliyle size göstereyim. Devreden çıkardığımız 4 tane diyot var. Bunları bu şekilde bağladığınızda köprü bağlantı oluyor. Amaç şu: AC gerilimi DC gerilime dönüştürmek ve bunu iyice süzmek için de filtre etmek için de bir tane kondansatör kullandık. Diyotların artı kısmından eksi çıkış alıyoruz. Eksi kısmından da artı çıkış alıyoruz arkadaşlar. Olay bu. Devre dizaynına gelecek olursak şu şekilde bir yerleşim kolay bir yerleşim oluyor. Birbirine bağlama açısından kolay oluyor. Yani eksiler dış tarafa bakıp da burada da alt tarafta da eksiler birbirine bakmış durumda. Yani bu şekilde bağlantı basit bir köprü diyot bağlantısı oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar trafonun bir sağlamlık kontrolünü yapalım. İlk önce bundan başlayalım. Çalışıp çalışmadığına bakalım. Evet, 228, yani 220 volta yakın bir değer aldık. Arkadaşlar 220 var. O yüzden dikkatli olmanız lazım iş yaparken. Şimdi bir de çıkışına bakacağım. AC kademesinde. Evet, 18 volt gibi bir değer. Şimdi biz bu 18 voltluk değeri 16.8 volta indirmemiz gerekiyor. Yani trafomuz sağlam şu anda. Devre üzerindeki diyotları çıkaracağım arkadaşlar. Bunları köprü diyot olarak tekrar tasarlayacağım. Yani diyotları çıkarmanın en kolay yolu arka tarafından biraz lehim vermektir. Yoksa kolay kolay bu lehimler erimiyor arkadaşlar. 4 tane diyodu bu şekilde çıkardık. Şimdi sağlamlıklarına bakacağım. Çalışır durumdaysa devre kurmaya başlayacağım. Yani devre dizaynını bu şekilde yaptık. Ekranda da görüyorsunuz bağlantılarını. Aynı şekilde oldu. Bunu alt kısımlarından bağlayacağım ve plaketi biraz daraltacağım, kısaltacağım. Arkadaşlar devre böyle oldu. Altlardan da şöyle bağladım. Köprü diyotlar, kondansatörümüz.
Şu şekilde bağlantı yaptım arkadaşlar. Şunlar bizim AC girişlerimiz. Alternatif akım girişlerimiz. Şunlar ise bakın, kondansatörün artısı burası, eksisi bu taraf. Bu da bir devreye gidecek. Yalnız arkadaşlar şöyle göstereyim. Şunu şuraya sığdıramadım. O yüzden şöyle bir yerde, kenarda köşede bir yerde bunu monte edeceğim. Eksi çıkışı ve artı çıkışı LM2596 diye bir modül var. Buna bağlayacağım. Niye bunu kullanacağım? Devreyi kendim yapmaya çalıştığımda devre elemanları bunun kat kat üzerindeydi. Yani fiyat olarak baya baya üzerine tuttu. Bir de uğraştıracaktı. Şöyle ufak bir cihaz işimi görecek gibi geliyor. Evet, burada ayar kademeleri var. Bu ayar kademelerinin ne işe yaradığını devreye kurarken size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar devreyi şöyle kurdum. Şu aradaki bizim doğrultma devremiz. Biraz önce bahsettiğim kısım. Şu ise regülatörümüz. Gerilimi, akımı istediğim seviyeye ayarlamaya çalışan bir cihaz. Trafodan gelen gerilim önce doğrultma devresinde doğrultuluyor yarım dalga olarak. Sonra kondansatör vasıtasıyla bu doğru akıma çevriliyor. Biraz daha düz bir çizgiye çevriliyor. Sonra bizim bu regülatörümüze geliyor. Yani burada aşağı yukarı 18 voltluk gibi bir değer vardı. Bu voltaj değerini biz bu modül vasıtasıyla indireceğiz. Çıkışlarını şuradan alıyoruz arkadaşlar. Ve in yazan yerlerden de artı ve eksi veriyoruz. Devrenin çalışıp çalışmadığına bakalım. Deneyelim. Fişimizi taktık ve şöyle kırmızı bir lambası yandı. Şöyle açtık voltmetreyi. Şu anda 19.8 gibi bir değer. Evet, biz bunu düşüreceğiz. Şuradaki gerilimi ayarlamak için, şuradaki de akımı ayarlamak için gerekli bir devre. Şu gerilim demiştik. Şuradan yavaş yavaş saat yönünün ters yönünde çeviriyorum. Bize gerekli olan voltaj değeri 16.8'di. Biraz altında kalsa da olur. 16.81. Evet. 16.8 gibi değer. Şimdi akımı da ayarlamamız lazım. Evet arkadaşlar, şimdi şu kısım voltajdı. Şimdi akım ayarlamasını yapacağız. Akım ayarlamasında ölçü aletimin artı probunu artı taraftan çıkan yere, eksi probunu eksi kısımdan çıkan yere bağladım. Şu anda 3 amperde. Biz bunu 1 ampere kadar düşüreceğiz. Amper ayarı şu en sağdaki potansiyometre. Evet, sola doğru çeviriyorum. Evet, şu anda 3 amper, 2 amper, 2.7 amper. 1 ampere kadar düşüreceğim arkadaşlar bunu. Şu anda 1.7, 1.6, 1.5. Evet arkadaşlar bayağı bir tur attırdım. Bu arada 1.2, 1.1, evet 1.05, 0.3, 0.2, 0.1 yeterli. Şuradaki potansiyometre ise piller atıyorum 16.8 volta kadar şarj olacak. Yalnız biz bu potu çevirerek 16.5 voltta bize işte doldu sinyali versin şeklinde ayarı buradan yapılıyor. Bunun ayarı buradan yapılıyorsa işte ışık sönüyor. Şarj ışığı sönüyor. Bunu da ayarlama göstereceğim birazdan. Çıkış akımını biz 1 amper olarak ayarlamıştık. Ben şu şekilde devreye seri şekilde ampermetreyi bağladım. Bunu seri nasıl bağladık? Modülümüzden çıkan artıyı ölçü aletinin artısına, ölçü aletinin eksisinde direkt artı kısma bağladım. Yani arada bir tane voltmetre koydum. Avometre koydum. Diğer eksi çıkışı ise direkt eksiye verdim. Bataryanın eksisine verdim. Bu şekilde şu anda kaç amper çektiğini görebiliyorsunuz. Yalnız bunda şöyle bir durum var. Bu şarj olurken mavi ışık yakıyor arkadaşlar. Hani kırmızı ışık yakmıyor. Kırmızıdan normalde yeşile döner ya da maviye döner. Bu arkadaş ilk önce yeşil yakıyor, daha sonra kırmızıya dönüyor. Şu orta taraftaki kısım ise biraz önce bahsettiğim kısım, oradaki pot ise şuradaki eşik değerine göre işlem yapıyor. Mesela atıyorum burası 0.1 amper olduğu zaman, örnek veriyorum tabii ki, kırmızıyı yakıyor. Yani pil dolmaya yaklaştı şeklinde size uyarı veriyor. Yani sadece uyarı veriyor. Yani devreyi falan kesmiyor, uyarı veriyor. Bu piller yine 16.8 volta kadar, yani bizim ayarladığımız değere kadar şarj olacak. Arkadaşlar bahsettiğim olay şu. Bakın buradaki mavi ışık söndü. Yalnız daha hala bir amper geçişi var. Doldu şeklinde bize uyarı veriyor. Ama oysa ki hala bu devam ediyor. Şimdi ortadaki potu çeviriyorum. Sola doğru. Bakın burada mavi bir ışık yanmaya başladı tekrar. Evet. Kırmızı ışık sönmeye başladı. Görüyorsunuz. Çevirdim. Mavi ışık bize hala şarj olduğunu sadece belirtiyor. 0.1'lere geldiği zaman bunu ayarlayacağım. Potumu ayarlayacağım. Arkadaşlar yine kırmızı ışığı yakmaya başladı. Kırmızı ışık yanmaya başladıkça mavi ışık sönmeye başladı. Yalnız bizim ampermetremizde hala bir akım geçişi var. Bir bakalım piller hangi seviyede, voltaj durumu ne kadar, onu bir test edelim. Evet, 16.10 volt.
Ve sola doğru çevirdiğimde bakın mavi ışık yanıyor. Biraz daha çevireyim. Şu an tam mavi yandı. Evet. Bu şekilde. Evet, 0,1 amper civarlarına geldi arkadaşlar ve kırmızı ışığı yakmaya başladı. Mavi tamamen söndü arkadaşlar. Kırmızı yandı. 0.09 amper civarında bir akım çekiyor şu anda. Kırmızı yandı. Şimdi bu devrenin bağlantılarını söküp pilin voltajına bakacağım. 16.56. Yani 16.56 voltta bana kırmızı ışığı yakacak. Ben bunu söktüğümde pilim en az 16.56 civarında şarj olmuş olacak. Tabii siz bunu akşamdan takıp sabaha kadar bıraktığınızda ise tam dolu olmuş bir şekilde alacaksınız. Arkadaşlar ben devreyi şu kutunun içine sığdıracağım. Şu kısmı şu şekilde keseceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Sırf ayaklarını kullanacağım diye. Şu ayaklarını kullanacağım. Artı ayak bu. Eksi ayak bu. Şu da yani çok bir işe yaramayan bir ayak. En son hali. Artıyı buraya yerleştirdim. Eksiyi buraya yerleştirdim. İki bacak yeterli. Evet arkadaşlar. Fişe soktum. Şuraya da silikon sıktım. Silikonun saydamlığı yansıyor ışığı. Şu şekilde kırmızı bataryamı getirdim. Evet. Şu anda mavi. Mavi ışık veriyor. Şu anda şarj oluyor demek arkadaşlar. Şöyle güzel bir sistem oldu. Delmeden etmeden var olan deliğini kullandık. Evet arkadaşlar. Yani güzel bir video oldu bence. Batarya yaptık bir videoda. İkinci videoda da bunun şarj aletini yaptık. 16.8 voltu şarj eden bir cihaz oldu artık bu. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Güvenlidir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.